Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem çok kolay hem de çok lezzetli bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Sütlü kabak çorbası. Bu nefis çorbayı bir yaş üstü bebeklerinize de rahatlıkla yedirebilirsiniz. Üzerine tereyağı ve baharat dökmediğiniz sürece. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum yine sizler için. Çorbam için 2 adet orta boy kabak kullandım. Kabaklarımı gelişigüzel doğradım. Daha küçük de doğrayabilirsiniz dilerseniz, daha çabuk pişmesi açısından. 1 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 4 su bardağı su ve 2 su bardağı sütüm var. Süt sizi yanıltmasın, bu 500 milimlik bir bardak. Yani içerisinde 200 milimlik bardaklarla 2 bardak sütüm var. Çorbamı yapmaya hemen geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım. İçerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Hemen arkasından unumu da ilave edip unumun kokusu gidinceye kadar 2-3 dakika boyunca sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unumu artık yeterince kavurdum. Şimdi bir taraftan karıştırırken bir taraftan da suyumu ilave ediyorum. Sıcak su asla kullanmıyoruz. Un kavurduğumuz zaman mutlaka soğuk su, oda sıcaklığında su ilave ediyoruz. Yoksa unumuz topaklaşır. Suyum kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Yine topaklanmaması için. Su kaynadıktan sonra içerisine doğramış olduğum kabaklarımı ilave ediyorum. Kabaklarımı kaynayan suyun içerisine ilave ettikten sonra orta hararetli ocakta kabaklarımı yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kabaklarım artık yeterince yumuşadı. Şimdi pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçiriyorum çorbamı. Çorbamı blenderdan çektikten sonra içerisine 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi harika bir çorba oldu. Kıvamı da oldukça iyi. Şimdi içerisine tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu ilave ettikten sonra bu şekilde de bir 5 dakika kaynatıp ocaktan alıyorum çorbamı.
Gördüğünüz gibi çorbam artık hazır. Şimdi üzerine gezdirmek için bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir çay kaşığı pul biber ve biraz kırmızı toz biber ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ettikten sonra karıştırıp hemen ocaktan alıyorum. Şimdi çorbamı kaseme alıyorum. Üzerine de tereyağımı gezdireceğim ve servis edeceğim. Gerçekten dediğim gibi çok lezzetli bir çorba. Yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek için lütfen videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.